Merhaba, bugün GTA 5 oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle GTA 5'te 5. bölüme hepiniz hoş geldiniz. Bu bölüm sizlerle birlikte Michael'a ihtiyacımız olan parayı bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Lester görevini yapacağız. Eğer zaman kalırsa da M görevini de yaparız. Bu arada geçen bölüm kaybettiğimiz arabayı bulduk. Bulduk ama yani bulmasak daha iyiydi arkadaşlar. Michael içine etti. Hazırsanız videoya geçelim. Evet, geldik arkadaşlar. Şimdi Lester'ın yanına bir gidelim. Bu arada geçen bölüm Lester bize sağ olsun bir tane adamın, ünlü bir adamın kafasını koparmış arkadaşlar. İ botundan koyduğumu izleyebilirsiniz. Yavaş yavaş. Allah Allah. Franklin havalarda iyi bir çalışmaya girdik. Bakalım Lester bize nasıl bir görev verecek.
Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı.
Evet, geldik arkadaşlar. Lester bizi nereye çağırdı oğlum? Burası nereye ya? Bu ne oğlum? Fabrika lan bura. Ulan Lester'a fakir dedi anasını satayım, bizden zengin çıktı adam. İçi boş mu dolu mu lan bura? Vay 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 vay.
The hell is this place?
Aha.
Garment factory. I needed a job that didn't require me to do anything apart from paying taxes.
Şerefsiz burada. Vay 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 vay. Dümbün ipçi dükkanı var. Lester'a bak sen.
Yeah, listen. What are you...
We're going to Little Portola.
Evet, geldik arkadaşlar. Go to the Rockford'a gideceğiz. Burası nere oğlum ya? Allah Allah.
Your FIB buddies, they know you're back in business?
Ulan Lester, ulan Lester yine ne planlıyorsun acaba ya?
FIB buddies?
Ulan ne geçiyor?
What are you talking about?
I checked out the WPP thing.
Selamünaleyküm.
Doesn't look like any WITSEC program I'm aware of.
Lan nereye gidiyoruz anasını orası ne ya?
But for starters, they don't put witnesses up in multi-million. It's done.
Evet, geldik arkadaşlar. Lester bizi buraya getirdi. Lan ne var, ne yapacağız burada anasını satayım ya? Allah Allah.
What do you mean you found content?
Kamera diyor. Ana!
All I needed was some more RAM.
Lan gözlüğün içinde kamera var lan. <laughs> Tipe bak Michael.
Questionable?
Lan nereye gidiyoruz anasını satayım?
You reading me?
Mm-hmm.
Okay, we need shots of the security features, the alarm system, ventilation, cameras.
Nereye gidiyoruz? Burası mı hocam? Ne yapacağız lan burada? Öz abim, teşekkür ederiz.
Sir, thank you.
Lan yoksa?
Alarm, the vents, and
Lan yoksa? Lan!
Lan düşündüğüm şey mi lan yoksa?
lapse alive, shoot away.
Evet arkadaşlar, düşündüğüm şey yapıyoruz. Abi bak, çok güzel bir yüzük Milanlar var. Ben buraya eşimi almaya geldim. Aynen kanka, eşimi almaya geldim.
There's nothing here.
Abi herhalde soğuyacağız lan burayı. Neydi lan o kelime? Oğlum soyacağız lan burayı. Fotoğrafını çekiyoruz.
Ah, okay, that's their alarm. Can you get me an air vent and one of the cameras?
Çıkmıyorum dayı, çıkmıyorum, nereye çıkmıyorum, çıkmıyorum.
This doesn't help us think.
Saatlere bak ya. Merhabalar, nasılsınız?
Hey, beautiful. I need to pick up a little something for...
Cameras still required.
What's this of?
Çekelim deriz.
Fuck all. If you can get me a shot of the vents, we're done.
Wow. Bak orada kamera var. Burada bu var.
All I need's a shot of the vents.
Burada da kamera var.
Great, you got the security camera and the ventilation in that shot. Come back to me.
Evet çektik arkadaşlar. İhtiyacım olan şeyleri çektik. Baba görüşürüz ya.
Have a wonderful day. So, we good?
Eşimi almadım da beğenmedim. Ben eşimle bakarız.
Almost. I need to get eyes on the roof of the building, see where the ventilation comes out.
Ulan Lester geliyorum, beni bekle, beni bekle. Zengin olacağız zengin. Aslanım Lester be. Öz abim benim.
Let's hurry this up, Michael.
Geldim geldim.
Drive us around the block.
So you keep up with the old crew?
Evet devam ediyoruz arkadaşlar.
Well, after your death slash disappearance, there wasn't much holding us together.
Şimdi herhalde çatıya çıkacağız. Onun şeyini yapacağız. Buradan yukarı çıkalım.
I saw a ladder. Climb up it and see if you can get to the roof.
Yeah. You see him at all? After the incident?
I kept tabs on him for a while. Needed to know that he didn't blame me. Any higher.
Ulan bana bunlarla gelin işte ya.
I pulled up a satellite image.
Bana böyle görevler gelin ya.
It looks like the highest point is on the northwest side. Get a shot from there.
Ne oluyor lan? Yavaş yavaş.
Yeah, where'd he go?
Şimdi
North, south, east, west, wherever there were liquor stores to turn over and hitchhikers to disappear.
ya kör müsün? Yanında merdiven var. Tarzan gibi şeyden atlıyorsun ya. Allah Allah.
Where did they bury him?
They buried him? Not as far as I know.
He's probably a John Doe then, right? What do you
That's it. Take the shot and we're finished.
Şimdi abicim buraya mı çekeceğiz?
We've got our shot of the Vangelico unit.
Tamam.
Looks good.
Tamam.
Okay, that'll do.
Tamamdır.
Now come back to me before someone spots you up there.
Evet, fotoğrafı çektik arkadaşlar.
Will do.
Çatıyı da çektik. Güvenlik açısından. Şimdi hızlıca bir araba yanına gidelim, gelelim. Hızlı.
Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı.
Let's go back to the garment factory.
Evet geldik arkadaşlar.
I called ahead and told him to start setting up the information.
Fotoğrafları çektik. Hem dükkanın içine hem de arka kapıyı. Şimdi Garment Factory'e gidiyoruz.
So, what did you see?
Well, nothing that'll cause undue complications.
Yeah, it looked like a simple setup.
Lan nesin, ne büyük adamsın ya.
Cameras broadcasting to a remote server.
Vallahi bizi beladan kurtaracaksın, zengin yapacaksın bizi.
You might be able to wipe it remotely. Security asshole Gerard Car was in it.
Ulan ben soyabilir miyim lan orası? Ben nubum oğlum, Allah Allah.
Good. The alarm system's linked to the door lock.
Neyse inşallah soyabiliriz.
We'll get a good window. Someone talented hacks it. My workers have their uses. Okay, let me set this up.
Oha satayım, kim yaptı bunu böyle? Ne ara yaptın Lester?
Nice to see the methods haven't changed.
Aa, fotoğraflar geldi.
We gotta figure out what we're doing somehow. All the crews, the rolls, prep work.
Kameralar, çatı katı.
Go and leave evidence.
Evet geldik arkadaşlar. Lester bize planı anlattı işte. Alarm milan var işte. Çatı katına çıkacağız. Tünellerden alacağız, kaçacağız dedi. Şimdi burada da
You gotta make a call on Miss.
Lan müdür, Allah Allah.
Şimdi burada sesli mi yapalım soygunu yoksa akıllı mı yapalım dedi. Bence akıllı yapalım, yani gaz bombası daha iyi. Ben B diyorum yani akıllı daha mantıklı, yani sesli çok mantıksız geldi. Akıllı yapalım.
Ah, you've grown wise and
Oo, şimdi yanımıza adamlar çıkacağız. Şimdi bu adam iyiymiş ama %14 alıyormuş. Bu adam kötüymüş, %8 alıyormuş. Bunu seçelim abi, bir tane iyi olsun.
Eddie Toh. Now you can count on him to get you out of a spot.
İşte Franklin de var bu arada arkadaşlar.
Guns. Now we're hoping to keep quiet, so this guy shouldn't make much difference.
Bu ne anasını satayım, bu bebek anasını satayım ya oğlum. Ama bunu alalım.
Ah, Norm. Came across as a bit of an idiot, but could be useful.
%14 %14 olmaz bunlara.
Hacker. Back office, but this is the person who will determine how long you get inside.
Lan bu bizim şey değil mi lan? Allah bu mal amına, bunu seçmeyek ya.
This guy, Ricky. I met him at the Life Invader office.
Bu bizi yakalandırır.
He may not be that good, but he's enthusiastic.
Kadın da iyiymiş ha. Ama biz bunu seçelim, bunun payı az.
Feltz. Okay, he's not the best.
Bence iyi arkadaşlar plan.
Great. I'll do some research on the pest control van and the knockout gas.
Kabul edelim. Evet şimdi May'in yanına gidelim. Lester Uzi dedi biraz zaman yap ver dedi, biraz araştıralım dedi. Şimdi May görevini yapalım. Sonra Lester görevine gideriz. Evet geldik arkadaşlar. Şimdi de Michael'ın o mükemmel ailesine, deli eşi, deli çocuklarına geldik. Bakalım nasıl bir şey bekliyor bizi. Vallahi çocuklar değil yani, eşkıya resmen ya. Aa, Michael'a bak anasını. Keyif anasını. Ulan sen mafya babasın, mafya mafya. Soygun yapacaksın birazdan, soygun.
Dude, have a penis?
Bu ne böyle?
Or are you one of those hermaphrodites born without genitals?
Jimmy'ye bak anasını. İşi gücü oyun anasını satayım.
Just a nightclub singer with a broken heart. I still love you, Tony.
Hold of yourself.
And then you feel bad about
Damn.
Aa, çocuğu dövmeye gidiyor. Michael sakin ol, Michael sakin.
The fuck you doing?
it. Nothing.
Really? Because I keep hearing hermaphrodite this, suck cock that.
Go away.
What?
You know, go watch your linear entertainment. Go watch porn. Just go away.
Shit.
Oha anasını satayım, oha. Televizyonu kırdı ya.
Respectful little asshole!
I can't believe you did that. That's my TV.
You don't talk to me like that.
I can't believe you.
Michael ne yapıyorsun, televizyon gitti ya.
Mom was right about you. You don't know any better and you can't help it, but you're an asshole.
Üzüldüm lan çocuğa.
Yeah, well, why don't you do something then? Besides you...
She Beach.
Evet geldik arkadaşlar.
And I'll show you just what you want to see.
Michael çocuğun televizyonu kırdı yani. Bunlar şimdi de işte Jimmy ağladı dedi.
Day was going so well until you showed up.
Benimle hiç konuşmuyorsun, beni sevmiyorsun dedi.
You know that?
Michael dedi gel o zaman sahile gidelim, bisiklet yarışı yapalım.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Şimdi sahile gidiyoruz bakalım.
Yeah, well, you're lucky to even Be allowed out of the house after that.
5 minutes later.
Evet, geldik arkadaşlar. Şimdi oğlumuzla bir bisiklet yarışı yapacağız. Dayı özel bir bisiklet ver ya.
Hey, you. Two bikes.
Hangisini alalım? Şu yeşiliymiş. Şu yeşili ver bakalım.
I'll take this one.
Hadi gidelim. Atla lan, gidiyoruz. Evet, yarışımız başladı. Ulan Michael nereden gidiyorsun? Yeneceğim oğlum seni, yeneceğim oğlum. Seni yeneceğim.
End of the pier. Fine. But if you lose, you're gonna do something with your life.
Dayı bana bir ses sürmenin neyini öğretiyorsun Allah Allah.
Oğlumla bisiklet sürüyorum ben. Yarışıyorum, benim adım Michael. Zıplarım ben her gün Michael'la. Benim adım Michael Michael. Oğlumla bisiklet sürüyorum. Benim adım Michael.
Ulan şimdi kaplumbağa mısın? Hadi hızlı gel lan. Allah Allah. Michael ne yapıyor Michael? Michael gücün çocuğa mı yetti oğlum? Hızlı hızlı hızlı.
Ah.
<laughs> Jimmy lan.
It's like you're buying your own TV.
Kaplumbağa mısın oğlum sen?
You know, this is real nice, Dad. Bonding, good times.
Yeah, I'm giving it my best shot.
Evet, geldik arkadaşlar. Ulan Jimmy bir şey dedi. İnşallah yalandır yani. İnşallah yani yalansa vallahi olaylar büyür yani. Şu an bir denize çıkabilirsek. Ne yapıyor oğlum Michael ya? Ne dedi? Arkadaşlar Jimmy'nin dediği doğruysa kızımız buradaymış. Yani kızımız kötü yola düşmüş yani. Erkeklerin arasına düşmüş. Tövbe tövbe. Ne işin var bu yatta ya? Ulan arkadan müzik sesi geliyor. Ulan kızım buradaysan vallahi seni gebertirim. Şöyle bir çıkalım.
Lan! Delirtmeyin lan beni. İnsan oğlum, ne yapıyorsun?
Come on, sweetheart. I'm taking you out of here.
Dad, you're embarrassing me. These are my friends.
Yeah, you're embarrassing her, dude. They're shooting porno here.
They shoot porno all over town. Mom rented our house to them last summer.
What?
Yeah.
Man, you got a killer pad, Mr.
<laughs> Isn't it awesome?
Let's go.
If those walls could talk.
You think I do it?
Hey!
No!
Hey, ain't cool, man.
What are you doing? Hey!
Helal lan Michael.
You're such a jerk!
Come on!
Dad, you dumbass, these guys.
Dümbüklere bak ya. Beni kovalıyorlar. Bak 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 bak, dümbüklere bak.
OMG, they're coming! Go into that
Ya senin gibi kızın da var ya, bizim namusumuzu iki paralık ettin ya.
You say so, Trace.
They're shooting! They're effing shooting!
F off or my dad will like cap one of your asses!
Lan konuşma lan.
We'll lose them down here. Who the fuck are these people?
Oh, you know, TV people, celebs, serious drug dealers.
Well, since when did TV...
Öl artık.
<gasps> Oh my God, did you just kill him?
Tamam, bir tanesini öldürdük arkadaşlar.
Hey, don't worry. It's amazing what modern medicine can do.
Stop chasing us and help Blake!
Tamam.
They're both dead, I can't believe this! Feel it.
Take it to porno dude?
Evet geldik arkadaşlar. Adamları öldürdük.
Really?
Yeah, I actually respect what Andrea's right.
Allah'ım bu nasıl bir kız ya? Allah Allah. Bu nasıl bir çocuklarım var Michael'ım ya.
It's low standards, Dad. What do you expect when we moved here?
Allah Allah.
Enough! This conversation is over!
Keep hiding your head in the clouds. The 50s are over. Even the 80s are over.
Ya sus, bir de konuşuyorum boş boş, sus ya.
That's the problem. Because they're not over in my head.
Well, grow up. There he is! Jimmy, you D-bag! You fucking asshole! Ah!
Listen, he's the fucking asshole, okay?
Lan bir de Jimmy'ye bağırıyor terbiyesiz.
He smashed my TV and he took me to the beach. The beach.
Şimdi biz mi suçlu olduk? Lan yürü git lan. Allah Allah. Evet geldik arkadaşlar. Yine vallahi çoluk çocukla uğraşıyoruz ya. Tracy'miz, Tracy'miz, Jimmy'miş. Başlarım Amanda'sına da şeyine de ya. Biz mafyayız diyoruz. Soygun yapacağız diyoruz. Boş boş şeyler uğraşıyoruz ya. Hadi Lester hadi. Evet geldik arkadaşlar. Lester bizi soygun görevi için bir yere yolladı. Ulan ben dedim ki soygunu bu bölüm yaparız. Basit bir şey zannettik ya, soygun vallahi çok uzun olacak. Herhalde soygunu diğer 6. bölümde yaparız. Bu bölüm hazırlıkları yapıyoruz işte. Bakalım nasıl bir şey bizi bekliyor. Evet bu arada kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İstediğiniz oyunlar varsa çekebiliriz. Burası nerede ya? Ne diyor? İlaç şey. Oo, ilaç makinesi al diyor. İlaç aracı çal diyor. Bir saniye hocam, bir saniye.
No vehicles blocking the entrance.
Hocam hiçbir şey yok, hiçbir.
You deaf? I told you not to go in there.
Siz işinize bakın.
Hey, call the cops. He's taking a van.
I'm sorry about
Baba özür dilerim ya. Vallahi soygun için, vallahi. Vallahi soygun için. Şu kapıyı kapatın ya. He, ilaç şeyi çaldık. Ulan demek ki soyguna ilaç şeyle gireceğiz. İlaçlama. Lan Lester, ne Lester. Ne büyük adamsın. Polis bey bir durun be. Baba orada bekliyor pusuda. Orada bekliyor pusuda.
Ulan ne büyük büyük soygun olacak vallahi arkadaşlar. Şu an heyecandan ölüyorum vallahi. Dur. Yani karşımıza geldi ya. Biz bir şunlardan kurtulalım gelelim arkadaşlar.
A few moments later.
Evet, sinek aracını bıraktık arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim. Diğer görevlere diğer videoda yaparız soygunu. Kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.